Merhaba!
Merhaba.
Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu zamana kadar hep günlük hayat hikayelerimizden bahsettik. İlk defa Endonezya'ya gittik. İlk defa motor denedim. Bu tarz şeylerden konuştuk. Ama bugünkü konumuz gerçekten çok özel. Ben Endonezya'da üçüncü ya da dördüncü günümde tam olarak hatırlamıyorum ama Kurban Bayramı'na denk geldim. Bayram nasıl başlıyor Endonezya'da?
Evet, normalde geceden başlıyor. Saat yedi sekiz gibi normalde gençler sokaklara çıkarlar. Elinde meşale var ve en öndeki sıra davul çalıyor.
Bayram bir gün öncesinin akşamında başlıyor. Ya zaten bunlar yatsı namazından sonra uyuyan bir milletler normalde. Ama ertesi gün bayramsa sokaklar o kadar kalabalık oluyor ki gerçekten. Çocuklar, gençler, motorlar, nereye baksanız birilerini görüyorsunuz. Camilerden de hiç durmadan yatsı ezanından sabaha kadar tekbirler,
Tekbir. Gimana sayang suasana malam Idul Adha di sini?
Beda banget dari Turki. Kalau Turki gimana? Diam-diam, sepi, gak ada seseorang di luar. Mereka tidur sampai Idul Adha.
Onu biz tekbir gecesi diyoruz.
değil mi? Tekbirler, böyle selavatlar ve çocuk sesleri.
Evet, çocuk sesleri, çocuk enerjili ve Endonezya'da e, camiye gitmek için ve camide mikrofon kullanmak için çocuk yasaklamıyorlar. Yani
Çocuklar çok hevesliler. Endonezyalılar da yasak koymamışlar. Bütün gelen bu tekbir sesleri hep çocukların tekbir sesleri. Artık hani anlayabiliyorsunuz, birileri mikrofonu kapmak için koşuşturuyor birbirine, ben söyleyeceğim, ben okuyacağım falan diye. Ve sabaha kadar sürüyor.
ben de küçükken tekbir söyledim.
<laughs> Yoru-, yorucu mu?
<laughs> Bir saat boyunca çok eğlenceli gerçekten.
<laughs>
Çok eğlenceli, yorucu değil.
Ben, benim çok hoşuma gitmişti akşam yürürken. Sonra sabah namazını kılmak için uyandık. Çünkü sabah namazından sonra genelde yatmıyorlar bayram günü. Hazırlıklar oluyor. Bir de hemen ardından bayram namazına gittikleri için çok çok erken kalkıyorlar. Endonezya'da bayram namazına kadınlar da gidiyor. Türkiye'de ben çok karşılaşmadım öyle bütün kadınların toplanıp hadi bugün bayram namazı var gidelim dediğini ben çok görmedim. Yani kendi ailem için konuşayım. Bizim kültürümüzde erkekler bayram namazına yollanır. Onlar gelene kadar İşte çaylar koyulur, tatlılar yapılır. Biz namazı kılacaksak ya evde kılarız. Ya gidenler mutlaka vardır ama bir kültür olarak kadınların toplanıp ben camiye bayram namazı kılmaya gittiklerini Türkiye'de görmedim. Biz annesi, babası, ben bir de kardeşi hep birlikte toplandık camiye Namaz kılmaya gidiyoruz. Bayram namazını kılmaya. Ben de ilk defa bir bayram namazını cemaatle birlikte camide kılacağım. Benim için çok heyecanlı bir andı. Özellikle mukenamızı giydik. Mukena Endonezya'nın geleneksel namaz kıyafeti. İki parçadan oluşuyor. Üzerimizde bayramlık kıyafetlerimiz var. Başımda zaten başörtümü de var. Her şeyim var. Bunun üzerine bir de namaz kıyafetimi giydim özel olarak. Camiye o şekilde gittik. İçerisi gerçekten çok kalabalık. Benim hayatımda görmediğim bir kalabalık vardı. Ya ben zaten yabancıyım. Biraz garipsiyorlar. Bir selam vermek isteyenler oluyor. Tanıyanlar çıkıyor bazen çünkü Endonezya YouTube kanal- kanalımız var.
Hmm.
Onlar geliyorlar, selamlaşıyoruz, bayramlaşıyoruz. Endonezya'da bir de bayramlarda helallik istemek bir gelenekleri. Mohon maaf lahir dan batin derler. Bizdeki hakkını helal et gibi bir şey. Birbirlerini tanısınlar, tanımasınlar, mutlaka selamlaşırlar, helallik isterler. Herkesle selamlaştım orada. Birlikte cemaatle namazımızı kıldık. Namazdan sonra çıktık tekrardan. Artık kahvaltı yapmamışız zaten. Yolda bir gelirken bir kurabiye bir şeyler atıştırdık yoldan ama hani o da artık tam bir yemek olmadığı için açız, bir şeyler yiyelim dedik.
Laksa.
Laksa yemeye gittik.
Geleneksel. Yani normalde her şehrin Endonezya'da kendi geleneksel yemeği var. Mesela benim köyüm Makassar, onun geleneksel yemeği Coto Makassar. Ama şimdi benim yaşadığım şehirde Tangerang, onun geleneksel yemeği bu laksa.
Laksa ben hayatımda hiç duymadım. İlk defa yiyeceğim. İlk önce bir noodle'ı var ama bizim bildiğimiz noodle'lardan değil. Pirinçten yapılan şeffaf bir noodle var. İnce böyle.
Yanında yumurta var, sebzeler var, şey gibi Japon'da ramen gibi.
Güzel bir yemekti. Sadece biraz acıydı benim için.
<laughs> Evet, acı.
<laughs> Ya ilk günlerim zaten Endonezya'da ne yersem yiyeyim benim için acı geliyor. Endonezler acıyı o kadar seviyorlar ki bazen acı yerken terliyorlar böyle, yüzleri kıpkızarık oluyor, ağlayarak yiyorlar nasıl yiyeceğim ben bunu diye.
<laughs>
Sonra diyor ki oh dünya varmış. <laughs>
Ben de hasta olunca en acı yemek yiyeceğim, sonra iyileşiyorum. <laughs>
Gerçekten iyileşiyor bu arada. Ne zaman hasta olsa bizim bir biberimiz var burada. Acı biber bulamadık. En son bir yerde karşılaştık. İsmi cehennem biberi. <laughs> Ne zaman hasta olsa boşaltıyor cehennem biberini bir yemeğin içine. Ağlaya ağlaya, terleye terleye, yüzü kızara kızara onu yiyor. Sonra diyor ki ben iyileştim bir gün sonrasında. İyi olmuş, hiçbir şey <laughs> yok. İşte annesi sordu yemek nasıl diye, biraz acı deyince annem hemen şey dedi. O zaman şey iç. Hindistan cevizi suyu iç.
Evet.
Endonezya'nın ünlü içeceği Hindistan cevizi suyu.
En ünlü meyve her yerde var.
Çünkü her yerde var. Her taraf Hindistan cevizi ağacı.
Tanesi beş rupiah, on lira.
Kocaman. Direkt Hindistan cevizini alıyorlar ama bu genç Hindistan cevizi.
Hmm.
Bizim Türkiye'dekiler biraz daha yaşlı Hindistan cevizi olduğu için içinde suyu yok. Ucunu böyle kırıyorlar, kapak gibi açıyorlar. Bir pipet saplıyorlar oradan.
Şeker katanlar var, şeker katmayanlar var. Özellikle annesi şey dedi, bak dedi bu mideye de iyi gelir, mideyi temizler, acıyı da bastırır, acısını da dengeler diye. Onu içtik. Ya ilk günlerim acıya dayanamıyorum. Hindistan cevizini ilk defa içişim. Yemekleri çok fazla yemiyorum. Şimdi olsa kaç tane yerim, kaç porsiyon yerim. Ama ilk günlerinde gerçekten yiyememiştim. Onu yedik. Sonra bir yemek daha getirdiler böyle. Bizim sarmaya benziyor. Hindistan cevizi yaprağının içerisine bir şey sarmışlar böyle. Rulo haline getirmişler. İsmi de otak otak. Endonezya bildiğim için bazı şeyleri biraz anlayabiliyorum. Otak Endonezya'da beyin demek. Otak otak. O zaman dedim bu da beyin beyin <laughs> demektir. Dedim Hindistan cevizi yaprağına siz beyin mi sardınız yiyorsunuz? Eşim dedi ki evet. <laughs> Beyin olduğuna gerçekten inanıyorum. Satıcıya soruyor. Değil mi abi diyor. Bak bu diyor, balık beyni değil mi? Adam da işte gülüyor mülüyor. Meğerse otak otak balıktan yapılan bir yemekmiş. Balık, pirinç harmanlıyorlar. Hindistan cevizi yaprağına sarıyorlar bunu. Sonra pişiriyorlar değil mi?
Kaynatıyorlar.
Sonra sıcak suyun içerisinde kaynatarak yapılan bir yemek. Tadına baktım. Ben şimdi hiç balık yemeye de alışkın değilim. Belki benim yerimde belki bir Karadenizli bir arkadaşımız olsaydı bayıla bayıla yiyebilirdi. Ben balığa da çok alışkın değilim. Ben daha çok sebzeciyim. Yedim böyle buram buram balık tadı geliyor. Ucundan bir tane yedim bıraktım hemen. Ama mesela şu anda koysunlar önüme on tane.
Oha.
on tanesini de ben ki tek başıma yerim şu anda. <laughs> Durmadan yemek yiyoruz. Bayrama yemek yiyerek gittik. Geldik laksa yedik. Hindistan cevizi suyu içtik. Üzerine otak otak yedik. Sonra eşime dedim ki şimdi ne yapacağız dedim. Nereye gezeceğiz? Bana dedi ki şimdi gezmeyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Yani dedim kaç defa yemek yiyeceğiz hani?
<laughs>
Yedik ya zaten az önce yemeği. Bu daha başlangıçmış. Pirinç yemeden <laughs> yemek yemiş sayılmıyoruz.
Abur cubur sayılıyoruz.
Yemek yemeye gittik bundan <laughs> sonra biz. Arabayla döndük evin önüne. Ama dedim dur yemek yemeden önce ben bir nefes alayım. Biraz yürüyelim evin etrafında. Bir caminin önünden geçtik. Endonezya'da kurban kesimi için özel kesimhaneler yok. Caminin içinde kesiyorlar hayvanları. Ama herkes içeri girebilir. Herkes izleyebilir. Çocuklar da var, yetişkinler de var. Ama tabii ki kültürleri böyle. Bu şekilde yapıyorlar. Bize de bir şey söylemek düşmez. Girdik içeri işte. Tamamen çocuklardan oluşuyor. İzleyici kitlesi tamamen Endonezyalı çocuklar.
<laughs>
Ve o kadar soğukkanlı, neşeli bir şekilde bakıyorlar ki hmm, ne kadar güzel kesiyorlar <laughs> falan böyle hayvanı.
Ben de mesela çocukken hayvan kesilirken yetişkinler bizi davet ediyorlar. Hadi hadi gel gel gel. İnek kesmek kesilmek üzere, inek kesilmek üzere.
<laughs> Vahşi demeyeyim, soğukkanlı diyeyim. Çok soğukkanlı bir ülkeler. Ama benim dikkatimi bir şey çekti. Endonezya'daki hayvanlar daha küçük. İnekler gerçekten bizim devasa kalıyor yanlarında.
<laughs> Yemeleri baklava. <laughs> O yüzden biraz daha kilolu.
<laughs> Ben İstanbul'da bir köyün içerisinde yaşıyorum şimdi. Bizim çok geniş bir ailemiz olmadığı için küçük çekirdek bir aileyiz. Bayramda çok aşırı bir kalabalık görmemiştim ben. Ama eşimin ailesiyle tanıştığım zaman, eşimin eşimin ailesiyle birlikte bir bayram geçirdiğim zaman hayatımda ilk defa ben böyle bir kalabalık gördüm.
Biz sizin akrabaları da ziyarete gittik değil mi o gün? Hiç kimseyi tanımıyorum. Benim ilk görüşmemdi. Akrabalarla ilk tanışmamdı. Kime ne söyleyeceğimi şaşırıyorum. Bazen nenesini abla diye çağırıyorum. <laughs> Bazen ablasına teyze diyorum. Teyzesine anne diyorum. Çünkü Endonezya konuşuyorum tamamen. Bütün kelimeler birbirine girmiş. Nenenin de hoşuna gidiyor abla demem. <laughs> Nenesine abla diye hitap ettim. Öyle bana baktı bir, <laughs> bir mutlu oldu. <laughs> Sonra fark ettim tabii yanlış hitap ettiğimi. Dedim çok genç gösteriyorsunuz o yüzden <laughs> diye. O gün benim için çok zor bir gün oldu biliyor musun? Aile konuşmaları her şey tamamlandı. Asıl yemeğimize geçiyoruz. Bayrama özel bir pirinçleri var. İsmi de kutupat.
Ketupat.
Kutupat. Bu pirinç keki diyorlar.
Pirinç keki.
Hindistan cevizi yaprağını, sert bir yaprağı örüyorlar elleriyle. Küp haline getiriyorlar. İçine normal bizim bildiğimiz tuzsuz, yağsız, daha sağlıklı olan pirinci <laughs> bastırıyorlar tamamen şeklini alana kadar.
Daha sağlıklı. <laughs>
Küpe gibi böyle bir aksesuar gibi. Yemek değil de sanki sanat yapıyorlarmış gibi bir yemek. Ana yemekte opor ayam vardı.
Hmm.
Opor ayam bir tür tavuk çorbası. Bence damak tadımıza uygun bir çorba. Ben çok beğendim. Opor ayamın yanında bir de bayrama özel bir yemekleri var. Rendang Endonezya'nın en lezzetli yemeği seçilmiş. Saatlerce kavrulup pişen bir et yemeğinden bahsediyoruz. Özel baharatları var. Hindistan cevizi katılıyor içerisine. Yemeğimizi falan yedik. Endonezya bizden bir gün önce bayrama geliyor. Biz yine de bir ailemi arayalım, ailemle konuşalım dedik.
Bayram Bay, Bayram Mubarak olsun.
Bayram Mübarek olsun. <laughs>
Bayram Mubarak olsun. <laughs> Ya alhamdulillah.
Baik gak?
Im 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 is is.
Alhamdulillah. Is is is.
<laughs>
<laughs>
Biraz onlarla konuştuk işte, ne yiyorsunuz, ne yapıyorsunuz onları anlattık. Ben, benim için gerçekten bayram gibi bir bayramdı. Çok isterdim ailem de bayramda bizimle birlikte olsunlar ama inşallah ileriki bayramlarda, değil mi? Ya Endonezya'da bizim Kurban Bayramımız bu şekilde geçti. Çok güzel bir bayramdı benim için. Umarım sizler de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Umarım sizler de bizler kadar bu bayramdan tad alabilmişsinizdir. Bizi takip etmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şu ana kadar hiç sıkılmadan, hiç kapatmadan bizi dinlediyseniz çok teşekkür ederiz. Sonraki hikayemizde görüşürüz.
Görüşürüz.